Merhaba köfteler. Bugün size Mini Motorways oyununu tanıtacağım. Bu oyun bu yaz çıktı. Nispeten yeni bir oyun. Bir önceki oyunları da bu firmanın Mini Metro adlı bir oyundu. Ayrıca bu arkadaşlarla ben iletişime geçtim. Yayınları izleyenler de bilir. Rastgele Reyiz Twitch adresine de gidebilirsiniz. rastgele reyiz nokta com'da hepsi var. Yayınlarda ben bu arkadaşlarla iletişime geçtikten sonra onların bana ilettiği bazı kodları hediye ettim yayın esnasında oyunlara ait. Ama video içinde saklamıştım. Şimdi nihayet videoyu çekiyoruz. Yani bu hediyeli bir video olacak. Videonun herhangi bir noktasında ben ekrana, e, bu kodları göstereceğim. İlk alanlar Steam'de ekleyebilecek. Ayrıca yorumlara da yazarlarsa hani, e, alabilenler sevinirim. Hani böyle, e, gözükmüş olur. Şimdi oyunu tanıtmaya başlayalım. Evet, şimdi oyunu oynamaya başlayabiliriz. Seçeneklere geçiyoruz. Tost makinesi <laughs> ayar videosuna çok gerek yok. Yani zaten bütün her şey mevcut arkadaşlar. Sadece Türkçe dil desteği olduğunu söyleyelim. Gece modu bence çok önemli. Gece modu bakın görüyorsunuz, e, parlak normal hali. Renk körü modu da var. Bu güzel bir şey. Çizim modu açıp kapatılabiliyormuş. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Öğretici kısmı var. Yani, e, oldukça sade bir oyun. Zaten ilk oyunu da Mini Motorways değil Mini Metro olan oyun da bu tarz bir yapıya sahipti. Ama o çok böyle, e, gelişmiş bir oyun. Onu da bir ufak göstereceğim bu videoda. Ama şimdi hemen bir yerden başlayalım arkadaşlar. Bu oyunda temel amacınız eviniz var. Bu evler var. Değişik oluşuyor. Bu evlerin, e, oturanların iş yerlerine gidebilmesini hedefliyoruz. Ve bu evlerin kendine ait bir adet de yol birimi var. Bunlar dönebiliyor. İş yerleri dönmüyor. Burada görüyorsunuz şimdi ben, e, bağlamadığım için birikiyor. Bunlar dolduğu zaman da oyunu kaybediyorsunuz. Bakın bağladım. Arabalar gitmeye başladı. Zamanı hızlandırabiliyoruz. Mesela daha hızlı gidiyorlar. Burada birkaç triyi de ben size anlatacağım oyunun en başındayken. Mesela e, bağlantıları böyle köşe değil de şu şekilde yapmanız daha iyi olabiliyor. Daha yumuşak. Mesela buradan bir kavşak olmamış oluyor da mesela buraya devam edeceksek, e, böyle bu şekilde bağlanmış oluyor. Kavşak olduğu zaman trafik olabiliyor. Trafik olduğu zaman da tabii ki, e, sıkıntılar çıkabiliyor oyun boyunca aslında. Ee, mesela bakın şimdi yeni bir, e, renk çıktı. Benim elimde buraya gelip bakabiliyorsunuz. Ekstra bir köprü yoksa, şu an varmış. Ekstra bir köprü yoksa bunları birlikte kullanmam gerekiyor. O yüzden de, e, bu arkadaşları da böyle birleştirmem gerekiyor. Genelde renkleri mahalle haline getirmek gerekiyor. Mesela buna da dikkat edin. Bunu direkt böyle bağlarsam bir adet yol daha fazla elimde kalıyor.
Her hafta başlangıcında size böyle bir seçim ekranı geliyor. Belli sayıda yol ve özellikle bir e, birim veriyor. Ben mesela kavşakları tercih ediyorum. Kavşaklar daha çok işe yaradığı için. Bu arada bakın iş yerimizi ayarlamamışız. O yüzden sıkıntı olabiliyor. Mesela şimdi burası dört yol olduğu için bakın burada daha akıcı bir bağlantı olmasına rağmen orada e, daha yavaş bir bağlanma olacak. Mesela ben buraya da bir kavşak koyarak bunu çözebileceğim. Çünkü buraya köprü bağlantısı e, insanların daha rahat halletmesi gerekiyor girişleri. Buna şu an için ihtiyacımız yok ama mesela böyle de gitmek isterlerse böyle kendimiz de birkaç yolu birleştirip kavşak yapabiliyoruz. Bu yavaş yavaş daha fazla büyümeye başlıyor şehir ve belli bir noktadan sonra da aslında e, sıkıntı çıkabiliyor arkadaşlar. Yani e, bu yüzden de daha iyi yapmak gerekiyor. Mesela şu anda büyüdü. Yani buradaki kalabalık kısım. Ee, ama hala bizim buradaki bağlantımız idare ediyor aslında. Ee, ama bakın mesela burada pembe var. Mesela bu pembeyi buraya bağlayıp bunu da böyle bağladığımız zaman bu pembeler burada trafik yaratacak. O yüzden biz yeni köprümüzü aslında buradan geçirmek isteyebiliriz. Bu daha kolay bir bağlantı türü olacaktır. Yani bu buradan bağlanacak. Ee, ve bu tarafa gidecekler. Bakın mesela burada da yeşil bir e, alan oluştuğu için bir fabrika ya da kasaba ne derseniz deyin. O zaman ne oluyor? Tabii şimdi yavaşlatmamız gerekiyor. Bir anda hızlı büyüdü. Bunları böyle yapabiliriz. Yine mahalle oluşturmak adına. Mesela bu bölge hiç iyi değil. Çünkü bu bölgede çok fazla e, ev var. Bu evler birbirine bağlı. E, bu durum iyi değil aslında. Belki şu köprünün yolunu değiştirebiliriz. Buradan da açabiliriz bu köprüyü. Silmek için sağ tıklıyoruz. Buradan bir köprü açıyoruz şimdi. Ve bu şekilde bu mahalleyi de bağlamış olacağız. Elimizde yollar bitmiş olsaydı bu bu kadar kolay olmayacaktı. Tabii şöyle de bir bağlantı yapmak yine de iyi. Bu şekilde e, elinizdeki yolları parçalayıp tekrar yaparak, yeniden düzenleyerek mümkün olan en fazla sayıda kişiyi gitmek istediği yere ulaştırmaya çalışıyorsunuz aslında. Peki diyeceksiniz ya bu oyun niye bu kadar çok sevdin, hani oynadın, özellikle adamlarla iletişime falan geçtin, yani hani nedir yani? Çünkü birçok oyuna bu kadar e, önem vermiyorum ben.
Çünkü arkadaşlar nedense beni çok huzur veren bir oyun. Yani çok rahatla, e, rahatlıkla oynuyorum ben bu oyunu. Ve zaten size de şimdi bir miktar izleteceğim. Gerçekten çok huzur veriyor. Yani ilk oynadığım andan itibaren ben bayıldım. Yani burada bu araba gidiyor, böyle dönüyor falan. İşte iş yerine giden insanlar, dönen insanlar. E, nedense benim bayağı hoşuma gitti. Bu nedenle de size de bu hissi yaratmak için bir beş altı dakika bunu izleteceğim. Sonra da e, tabii siz bir yere ayrılmayın. Dediğim gibi arada bir kod çıkabilir. E, ayrıca en sonunda da bir trenli oyunu da göstereceğim. O oyun olarak çok daha gelişmiş, daha zorluklu, yani daha uzun süre kendini oynatıyor gibi ama nedense bu daha başarılı bence. Çünkü bu oynuyorsun ya, yani böyle arada bir açıyorsun, oynuyorsun. Tabii e, Mac'te de alabiliyorsunuz. Cep telefonunuzda da oynayabiliyorsunuz. Yani mobil olarak falan da var. İlla bilgisayarda oynamanız gerekmiyor ama ben Steam üzerinden hani oynamaktan çok hoşlandım. Şimdi kameramı kapatıyorum ve sizi bu oyunla baş başa bırakıyorum. Artık ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Ee, ekrana bakmayı unutmayın kodlar için. <clears throat> Aa, bu beyazları bağlamamışız bakın. Köprümüz mevcut aslında. Bu şekilde bir bağlantı çok daha efektif oluyor. Dört yollar oluşturmaktansa. Mesela buralara da bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu yine önemli bir e, olay. Otoban arkadaşlar bir yerden bir yere daha kısa sürede götürmek veya direkt yollamak için çok avantajlı bir şey. Mesela direkt olarak buraya koyduğumuz zaman ta buraya kadar sarılar direkt gidebilecek. Daha iyi kullanım amaçları oluyor ama yani çok uzak bir yerden çok uzak bir yere yollamak gibi.
Şimdi buradaki pembeleri bir mahalle yapıyoruz ve buradan da o bu şekilde bir bağlantı veriyoruz. Şimdi otoyolun nasıl bir kullanım amacı olduğunu göreceksiniz. Bunu buraya bağlıyorum. Belki kullanmak isteyenler olur diye. Köprü seçiyorum. Trafik ışığını niye hiç seçmediğimi e, düşünebilirsiniz. Onun pek işe yaradığını düşünmüyorum ben. Kullananlar var ama yani e, tamamen kullanışsız değil. Kavşakları biraz düzene sokuyor. Ama otoyol en önemli parça. Bakın şu an bu morlar çok uzakta ve şehrin üstünden direkt olarak gelebiliyorlar. Buradan yeni bir trafik oluşturmuyorlar. Bu güzel bir özellik. Bir trafik ışığı alırsak da onu da o şekilde kullanırız. Bu şekilde mahalleyi de yapmış olduk. Böyle üçlü evleri bir araya getirebiliyorsunuz. Zorlandığınız anlarda durdurabilirsiniz. Bu şekilde temizleyebilirsiniz. Biraz daha iyi hale getirebilirsiniz. Mesela burası çok da iyi durumda değil aslında. Yine e, bu pembeleri aslında bir otoyolla bağlamak çok daha iyi olabilir. Gitmek istedikleri bölgeye. Belki şöyle bir yol çekip Böyle bir bağlantı oluşturulabilir. Buradan giderler, sonra buraya gelirler falan. Daha rahat olabilir onlar için. Evet, kullanıyorlar bakın. Buradaki trafik yoğunluğunu azaltmış olduk. Böyle bir şey yaparak. Benim en çok hoşuma giden iki numaralı hız. Yani bu hızdayken şehri izlemek gerçekten zevkli oluyor. Otoyollar, bu oyunla ilgili eleştirmek istersem otoyolların çok şey yaptığını düşünüyorum. Yani hem otoyolları bir araya bağlayamamak, birkaç giriş yapamamak, hem de e, otoyollar altını görmemizi zorlaştırdığı için bağlı olmayanlar olabiliyor. Onları görmemizi zorlaştırdığı için biraz kötü aslında. Ve e, yine aslında burada bir trafik ışığı alalım göstermek adına. Normalde almıyorum ama trafik ışığının ne işe yaradığını görün. Mesela bu noktada bir sıkışıklık olabiliyor. Bunu biraz düzeltiyor. Mesela bu noktaya koyabiliriz. Bu noktada trafik sıkışabiliyor. Değişik yerlerde bunlar olabiliyor. Evlerin hepsini bağlamak zorunda değilsiniz. Mesela bunu bağlamak çok fazla yol tüketeceği için hiç bağlamakla uğraşmıyorum bile. Çünkü yeterince sarılar dolu. Ama burada dikkat etmem gereken bir şey var. Bu yukarıdaki beyaza hiçbir şey yapmadım buraya. Ve bu bir noktadan sonra bana sorun yaratacak. O yüzden e, bu pembe olanı aslında iptal etmek mantıklı ama burası da dolmak üzere. O zaman ne yapacağımıza karar vereceğiz. Belki de e, beyazlar buraya erişimini sağlayarak beyaz bölgenin bu otoyola erişimini sağlayarak ara bir noktaya çekebiliriz mesela. Köprümüz eksikmiş şu anda da. Evet, bakın çok zorladı bizi bu durum. Ve şimdi orası saymaya başlayacak. Durdurduk hemen. Bunu buraya bağlıyoruz. Bunu da bu bölgeye bağlıyoruz. Hatta şöyle yapalım, daha az karışıklık yaşansın. Çünkü buraya artık e, bazı şeylerin gelmesi gerekiyor. Yani bazı beyaz araçların gelmesi gerekiyor. Bakın şu an geliyor.
Şöyle de bağlayalım. Evleri bağlamazsanız oluyor ama iş yerlerini bağlamak zorundasınız. Bakın sayıyor. Burası dolduğu zaman bitecek. Yani oyunun bitmesi aslında çok yaklaştı şu anda. Zaten buradaki sarı araçlar da burayı sağlamaya, sağlayamamaya başlıyor. Belli bir noktadan sonra da zaten oyunu kaybetmeye başlıyorsunuz aslında. Mesela burası bitmek üzere. Köprü seçebiliriz. Kavşağımız zaten var. Belli noktalara kavşak eklenebilir. Mesela buralarda şurası uygun olacaktır tahminim. Mesela şu anda da buraya gitmek isteyen sarılar gidemiyor. Ve buradan kaybedeceğiz. Gördüğünüz gibi daha iyi bir şekilde e, alanı yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bu oyun bu şekilde. Bilmiyorum ne düşünürsünüz. Hemen şöyle kameramızı bir kez daha açalım. Yani bu oyunda bu şekilde e, geçtikçe yeni şehirler açılıyor. Yapımcılar daha fazla mod getireceklerini söylüyorlar. Yani ben bu oyunu neredeyse bitirdim. Günlük görevler var. Bütün herkese aynı şekilde gelişiyor. Yani arkadaşınızla birbirinizi kapıştırabiliyorsunuz günlük ve haftalık görevlerde. Özel e, şartlarda yarışılıyor. Mesela burada e, trafik ışığı koymak yasak muhtemelen. Göstergeye göre bakacak olursak. Yani arkadaşlarınızla kapışabilmeniz için bir özellik konmuş durumda. Ben bu oyunu bayağı beğendim. Zaten arkadaşlarım bize yardımcı olması da çok hoşuma gitti. Yayında da oynadık. Ama e, bir de bir önceki oyunlarını da göstereyim. Aradaki farkı da görmüş olalım. Hem onun da kodunu vermiş oluruz. Şimdi öbür oyuna geçelim. Evet, bu oyunda da aynı şekilde e, Türkçe desteği var. Ama gördüğünüz gibi topluluk haritaları ve benzeri bir sürü e, şey indirebiliyorsunuz. Çok detay var. Oynamak istediğinizde başka mesela e, benim hala açmadığım, mesela uzun süredir oynuyorum, açmadığım şehirler mevcut. Mesela ben en son İstanbul'u açmıştım. İstanbul'da oyunu başlatmak istiyorum. Oyun tarzı seçenekleri var. Yoğun, sonsuz, yaratıcı, yani istediğiniz gibi oyunun bitmeden de oynayabildiğiniz halleri de mevcut. Zaten e, bu birazcık daha detaylı. Mesela farklı tren çeşitleri var. dört kişilik, altı kişilik, Japonya'daysanız hızlı trenler olabiliyor.
Ee, görüyorsunuz burası İstanbul Boğazı ve burası da Haliç aslında. Ee, fena değil. Boğazı mesela nasıl geçirmek istiyoruz? Bunları falan seçebiliyoruz. Bu oyun modunun dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Yolcular gitmek istedikleri yerleri gösteriyor. Yani renk burada hatları simgeliyor. Diğer oyun gibi değil. Mesela m-, e, yuvarlaktan yuvarlığa gitmiyor hiçbir yolcu. O yüzden mesela böyle bir hat çekmenin çok bir anlamı yok aslında. Ee, mesela şöyle bir hat çektiğiniz zaman buradaki de buraya gitmek isteyecek. Buradaki de buraya gitmek isteyecek. Buradaki de buraya gitmek isteyecek. E ne olacak? E, vagonlarınız dolu kalacak. Aslında gerçekteki trenler gibi arkadaşlar. Ee, tabii gerçek hayatta da bunun, e, daha farklı opsiyonları oluyor ama siz burada ne yapıyorsunuz? Farklı çeşit duraklardan geçirmeye çalışıyorsunuz aslında. Mesela bu iyi bir hatken mavi olan hiç iyi bir hat değil. Gördüğünüz gibi bunları aldı. Ta buraya kadar hiçbir şey yapmayacak. Bırakamayacak. Ha bazen, e, şey aktarma yapmak adına oralarda inebiliyorlar. Böyle bir şey de olabiliyor. Bu oyundaysa işte, e, siz trenlerinizi ekstra koyabiliyorsunuz. Mesela şu hattı kapatıyorum deyip, e, bu hattı kapattığımız zaman tren boşa çıkıyor. Bu treni buraya da koyabiliyoruz. Mesela böyle şeyler de mevcut. Hani bu hatta çok yolcu oluyor. İki tren gitsin. Veya ilerleyen hafta sonu olduğu zaman ikinci vagon alabiliyorsunuz. Halihazırdaki bir trenin arkasına bir vagon ekleyebiliyorsunuz. Yani bu, e, oyunda çok daha fazla strateji yapma şansınız var. Gördüğünüz gibi, e, diğer oyundaki köprü mantığında burada da tüneller var. Denizin altından tünel geçiyor. Bu aslında Marmaray gibi düşünebilirsiniz. Oldukça güzel bir oyun arkadaşlar. Ben, e, tavsiye ederim. Gerçekten, e, oynayabileceğiniz oyunlar. Yani benim bu tarz oyunların dediğim gibi hoşuma gitmesi, diğer oyun huzur veriyordu ama bu oyun aslında biraz stresli. Bakın bir tane tren aldık. Hat mı istiyoruz? Yani yeni bir hat mı döşeyelim yoksa vagon mu? Aslında oyunun erken seviyesinde hat almak daha iyi oluyor ama ben size vagonu da göstermek istediğim için vagonu koyacağım. Zaten diğer oyun gibi uzun uzun bitmesini beklemeyeceğiz arkadaşlar. Ee, hediyelerimizi de zaten verdik artık. Ee, bitirebiliriz. İstanbul ekranında koymuşlar. Yani diğer oyun yeni çıktı. Bu eskiden beri var ama diğer oyun bence daha başarılı, daha az özelliği olmasına rağmen. Çünkü gerçekten uzun süre boyunca arabalara baka baka stres olmadan oynayabiliyorsunuz. Burada, e, mesela bu mavi hat şu anda bozulmaya başladı. Bunu böyle geri çekmeniz gerekiyor. E, değiştirmeniz gerekiyor. Mesela, e, bu şekilde de yapabiliyorsunuz. Bu kalanları böyle bir hatla birleştirebiliyorsunuz.
Ee, böyle düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Burada da bir durak dolduğu zaman bozuluyor arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben bu oyunu bazen yayınlarda da oynuyorum hala. Canım sıkıldığında falan yayınlara gelebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Ayrıca e, oyunu yapan arkadaşlara da başarılar diliyorum. Yani e, gerçi bilmiyorum, anlamayacaklar muhtemelen videoyu yabancılar ama olsun. Ben, ben çok beğendim. Yani gerçekten çok güzel bir oyun olmuş. Mesela bu hatta hiç kare olmadığı için bütün kareler burada bekliyor. Ve bu yeşil hatta da e, hiç tek bir vagon olduğu için bakın dolacak. E sonra ne oldu? Buradan hiç yolcu alamayacak falan kareye kadar. Ya böyle ilginç ilginç oluyor. Ben bayağı beğeniyorum yani. Gerçekten oyun bence çok kaliteli. Ee, tavsiye ederim. Yani kapatamıyorum. Videoyu bile kapatamadım gördüğünüz gibi. Çok hoşuma giden bir oyun. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere yeni videolarda.